Ya şuraya bir bomba koyayım da ne olsun acaba ya? Bir koyayım şuraya bombayı. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün size arkadaşlar Minecraft'ta Farm Hunt oynuyoruz. Yanımda Furkan ve Ali var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk.
Biraz geç girdim arkadaşlar, o yüzden e, like atmayı unutmayın.
Kanka hız,
<laughs>
<laughs>
hızlı giriş yapmadın la.
Arkadaşlar kanka artık millet bana küfür ediyor.
Merhaba ben Emrecan demedim.
<laughs> Arkadaşlar bu videoda like atmayı unutmazsak çok sevinirim. Bu videoya Furkan adam akıllı söyle like gelsin, sen ne derse onu yapıyorlar ya.
Arkadaşlar yirmi bin like bekliyoruz bu videoya.
yedi bin beş yüz like.
yirmi bin yedi, evet yedi bin beş yüz like bizim için idealdir arkadaşlar.
yedi bin beş yüz like.
Yedi bin beş yüz like gelirse on bin gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar on bin, on bin, on bin.
Sınav haftası like'lar çok az.
<laughs> Arkadaşlar hiç like gelmiyor.
<laughs> Tamam. <laughs> Tülay.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere Farm Hunt.
Tülay, bana hiç like gelmiyor Tülay. Oha.
Oha tavuk.
Oha.
Tavuktan kedi kaçıyor. Allah Allah, neyse arkadaşlar.
Oğlum tavuğun içinden inek çıktı lan, nasıl oldu?
Ee, kardeşim belki anladın sen onu.
Yemeğini almayayım kanka.
<laughs> Furkan, Furkan saman yer misin?
Tavukla inek, tavukla inek bir şeyler.
Yemem, sen ye.
<laughs> Ne? <laughs> Ah, oh, ü, oh.
Furkan, Furkan, Furkan mal mısın oğlum?
Vurma.
Sensin man.
Oo, Thug Life. Arkadaşlar tag.
Allah'ım ya, ezikler sizin.
Bu arada arkadaşlar F O V'u yükselt demişsiniz, ben sizin için yükselttim. Hadi bakalım, beni bula bulabilirsen helal olsun yani paşa.
Hayır sen yükselt falan diyormuş Furkan.
<laughs>
Ne? Ne? Ne?
Hayır sen yükselt diyormuşsunuz.
Ne?
Hayır sen yükselt.
Evet. Arkadaşlar
Kim şu?
Sakura S.
<laughs> Sakura Sakura sen kimsin bu oyunu oynuyor ra?
Aa, bana bakıyor. What? Abi adam beni öyle. Furkan yemeği.
Piz, Pizzonet.
Furkan.
Heh.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo!
Oh, <laughs> ya adam olacağım koçum.
<laughs> Kardeşim. Ali kardeşim.
Efendim.
Ali Toprak.
Oo!
<laughs> Arkadaşlar dünyanın en büyük thug life'ları yapılıyor şu an videoda.
Emrecan salak mısın oğlum?
Neden kardeşim? Oo! <laughs>
Oğlum adamın biri salak yanına T N T patlatıyor, beni anlayamadı. Anam.
Cevap olarak neden kardeşim Thug Life?
Ana üç kişi kalmışız ya.
Tam mı lan o üçü?
Abi şurada adam. Dur. Aha aha aha.
Oğlum o benim lan. İnek benim, kovalamayın.
Tamam kardeşim. Aa! Ali.
Furkan inek misin?
Ali.
Sen inek.
Ali. <laughs> Furkan çok büyük thug life'lar yapıyorsun Furkan.
<laughs>
Bugün formumdayım lan.
Allah belanı, kim vuruyor lan?
Ya şuraya bir bomba koyayım da ne olsun acaba ya? Bir koyayım şuraya bombayı. <laughs>
<laughs>
Can.
Ha.
Mi?
Efendim?
Mi?
Ne?
Öpüşek miyim?
Sansürlüyor Furkan, küfür mü?
Öyle bir şey diyor ama anlamadım.
Oğlum anlaşılmıyor mu sesim?
Oğlum ska...
Anlaşılmıyor.
Sansürlüyor tam o baştaki şeyleri.
Benim şey ya, benim Skype'da sıkıntı var valla.
Kardeşim sıkıntı sende. Oo!
Oğlum ne yapıyorsun?
Kardeşim sıkıntı bende değil, sende.
Sonunda insanlar kazandı arkadaşlar. Ee, diğer part
Sen yine aldın sonunda.
Hayır, insanlar kazandı.
sonunda zengin oldum. Hoşça kal. Hoşça kal ne? Diğer partta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ikinci parttayız yine hoyu.
Devam.
Devam. Furkan insansın kardeşim, normalde kendi benliğine kavuşmuşsun sonunda.
<laughs> Demin insan lan.
Eyvallah. Teşekkür ederim kardeşim. Yemeğini almıyorum.
Kardeşim. <laughs>
Hayvan olsaydı yine bir şey demeyecektim, neyse.
Niye kardeşim, hayvanlar da bir insan.
Önemli olan hayvan değil, insan olabilmek.
Hayvanlar, hayvanlar da mı bir insan?
<laughs> Hayvanlar da bir insan.
<laughs> Öyle deme, hayvanlar da bir insan.
He. Fur, Furkan da o süre giriyor.
Öyle deme, hayvanlar da bir insan.
Kanka yazık değil mi onlara? <laughs> Şimdi. Bu arada Furkan Ali.
Şu inek kim lan? Ha. Efendim?
Koyumda tur at. <laughs> Ali koyumda tur at. <laughs>
<laughs>
Ne alaka?
Lan beni dayım aradı.
Allah belanı.
Kanka kim?
Beni dayım aradı.
Aleykümselam.
Hangi dayın?
<laughs>
Hangi dayın?
<laughs>
Hangi dayı?
Aleykümselam ne oğlum?
Sana dayım <laughs> Hayır, sana dayım selam vardı kanka.
Sana ne anasını? Hangi dayımın?
Ama sen bana öyle bir şey sor.
Dayımın selamı var.
Aleykümselam. <laughs>
Oo.
Bir şey attan kimi niye dönüştü öyle, fake attı baya güzel. Şunu vurayım. Anam vurmayacağım arkadaşlar, vurunca kızıyorsunuz, hiç kımıldama diyorsunuz bana.
Birer birer neyin mi kalır? Geriye baksan da tükendi
Evet, şu anda o şarkının telifi Emrecan'a ait.
Kardeşim aşık aşık.
yaprakların. <laughs> Çocukken çok ağlardım birer birer.
Furkan kardeşim aşık mı oldun? Aşık mı oldun?
Furkan.
Efendim.
Furkan kimmiş o şanslı kız, söyle bakalım.
Neyin mi kalır?
<laughs>
Geriye baksan da. <laughs>
Furkan lan. Kardeşim aşık mı oldun?
Anan aşık olmuş. <laughs>
Yazık arkadaşlar, duydunuz mu?
Arkadaşlar anası aşık olmuş, babasıyla evlenmiş işte Allah.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Furkan böyle bir anancı veletten.
Furkan'a bak, Furkan'a bak. Anancı velet aynen.
Arkadaşlar anası babasına aşık olmuş, evlenmişler. Kötü bir şey mi var bunda?
Furkan dur da bir vurayım, Furkan dur da bir vurayım da.
Neredesin ki?
Şş.
Emrecan salak mısın?
Evet.
Oğlum ben beni yine yakalayamadılar la. Aa, Emrecan da şey yaşıyor.
Birer birer. Emrecan neredesin lan? Birisi örs şey yaptı anasını.
Aynen aynen. Demek ki ben de duyduğuma göre. Aha, Emrecan kesin.
Emrecan.
Emrecan kesin tavuk kaçıyor.
<laughs>
Emrecan niye sustun lan?
Kanka çünkü tavuğum kaçıyorum.
<laughs> yüz kişi var peşinde.
<laughs> Şerefsiz işte oğlum onlar.
<laughs>
Oha vurdum. Oha bir daha vurdum.
Hadi beyaz daha yine vuruyordum. Ha öldü. Ana o değilmiş lan.
Aman ya Rabbi.
Aa Emrecan
Aman ya Rabbi.
O değilmiş lan.
Yok böyle kaçış. Yok böyle kaçış.
Şey, abi öldü. Sen değil mi?
Arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım nasıldı. Efsaneydi.
kaç kaç kişi arasından kaçtın lan?
Arkadaşlar kötü yazın hepiniz.
Oğlum on beş kişi öyle bir fake attım ki. Bak Furkan'a bak, içeri girmeye çalışıyor şu an. Vuruyor insanlara Furkan. Furkan şu an her herkes içeri girin kanka. Görüş açının dış, içindesin şu an. Furkan kardeşim çok uzaklaştın ama.
Beni beni bulamıyorlar bile la.
Neredesin lan?
Kanka gel gel. Dur dur. Dur geri git. Şöyle durayım da sana baktım anlama. <laughs>
<laughs>
Aa şu sen misin lan?
Aa gelme gelme.
Yo. Yok lan.
Kanka artık göremiyorum seni. O binaya git de göreyim seni. Abi adam iyi ki karşım yoksa vuracaktı bana.
Neredesin la? Neredesin la?
Abi bana dokunamıyorlar ha?
Görüyor musun şu an?
Kanka görüyorum.
Neredesin lan acaba?
Kanka. Şeydeyim bak. O binanın üstüne gel. Ortadaki binanın üstüne gel. Bak ok atıyorum aşağı doğru.
Şu mu?
Oğlum benim önümden geçip geçip duruyor. Hiçbiri vuram bulamıyor la.
Bana ok atsana Emrecan, bana ok atsana.
Emrecan ikimiz kaldık. Emrecan ikimiz kaldık.
Ali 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 Ali.
Bana ok atsana Ali Emrecan.
Hadi hadi kazanıyoruz. Kazanıyoruz.
Kanka ok atamam. Ali ben şu an çok riskli yerdeyim. Yanımda iki tane adam var. Adam ok atıyor, beni vurabilir.
Yemin ediyorum ben kazandım büyük ihtimalle. Benim çünkü bulamıyorlar. As.
Abi adam Allah'tan çok kötü ok at.
Nerede bunlar ya?
As. Abi adam adam önümde bomba patlattı.
Buldu mu?
Ama ölmedim ben. Gelip beni öldürmedi salak.
Beyler.
Hı.
Size yemin ederim her adam neredeyse bana bir kere bile vurdu. Hala ölmedim.
Neredesin Emrecan ya?
Bana da geliyor da bir kere bir kere vurup kaçıyor.
A- Furkan şu an öyle bir yerdeyim ki direkt.
Beni, beni görüyor musun?
Benim var ya önüm böyle yol geçen an gibi. Bir o geçiyor, bir o geçiyor, bir o geçiyor, bir o geçiyor.
Beni görüyor mu Emrecan?
Evet Emrecan senin üstün.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın.
Hayır öyle.
Arkadaşlar çok sustum bu arada, heyecanlıydı, gördünüz siz de orada zaten.
Görüyor mu Emrecan?
Aynen.
Yapma. Gelme. Kanka seni görmüyorum da. Adam beni anladı.
Sen görüyor musun beni?
Emrecan yirmi beş saniye hadi dayanırız. Hadi.
Adam beni anladı büyük ihtimal. Furkan son on saniyede nerede olduğumu söyleyeceğim.
Ya ben yerleri bilmiyorum ki, şimdi söyle.
Kanka çok bilindik yerdeyim.
<laughs> Şimdi söyle.
Kanka yanımda dört kişi var işte.
Ben ne bileyim yanında dört kişi var ya. dört kişi nerede var anasını?
Kazandık lan Emrecan. Vallahi kazandık.
Kanka domuz çiftliğine gel, domuz çiftliğine gel, domuz çiftliğine.
Domuz çiftliği neresi?
Ben de domuz çiftliğindeyim. Ben de çiftlikteyim. At. Aa, kazandık be.
Ana şurada mısınız? Neredesiniz?
Bak zıplıyorum, bak zıplıyorum, zıplıyorum, bak zıplıyorum.
Oynayın bakayım. Hani?
Bak bak bak.
Havaya attım.
Yo.
Neyse arkadaşlar, bu arada Ali seni tebrik ederim. İlk defa böyle bir YouTuber'dan kazandım hayvan olaraktan. Ben de neredeyse ilk defa kazandım.
Hayvan olarak hayvan olarak kazandık.
Ben de hep kazanıyordum ya. Beni hiç tebrik etmedin.
Kardeşim sen sen kazanmıyordun Thug Life. <laughs> Arkadaşlar diğer
<laughs>
Emrecan, Emrecan.
partta görüşürüz. Efendim.
Partını almayayım. <laughs>
<laughs> Diğer partta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, üçüncü parttayız. Yanımda kim var? Ali kardeşim var bir tek. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Furkan gitti arkadaşlar. Tuvaletime gelmiş. Çok büyük sıçacağım dedi.
Arkadaşlar <laughs> oha Ali arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Çok büyük sıçacağım dedi de lan.
Yazıktı.
Ne bileyim oğlum.
Arkadaşlar o kelimeyi bir daha kullanmasak, o kelimeyi bir daha şu an ailesinin yanında izleyen kardeşlerimiz var.
Arkadaşlar özür dilerim. <laughs>
Arkadaşlar özür dilerim. Bu arada gençler bayramda el öptünüz mü?
Ne kesiyorsunuz bu bayrağı?
Ali bayramda kaç lira topladın?
on bin lira.
El öptüğüne emin misin?
El öptüğüne emin misin?
Yok başka.
<laughs> Arkadaşlar burada tag life'lar tag life'lar.
Arkadaşlar videodan önce bunları
Arkadaşlar videodan önce teklif ettik şu şunun dediği. Oğlum ben niye buraya geldim ya? Ben buradan gidiyorum ya, burada çözdü diye. Hmm. Oğlum bir tiyatro oyunu.
Aşk dön önümden.
Gençler.
Arkadaşlar bu arada Recep İvedik, Recep İvedik'i Emrecan seslendiriyor.
Lan yemek yiyor ya, yemek yiyor. Furkan şu yeme şu videoda yemek yeme Furkan.
Furkan sen aşk acısı mı çekiyorsun?
Arkadaşlar.
Yo.
Niye böyle şarkılar söylüyorsun kanka?
Arkadaşlar Furkan G T A beşte de yemek yedi, burada da yemek yedi.
Kanka güzel şarkı.
Furkan yemek yemesen diyorum, hani durumu olmayanlar, canı
Ha.
Yemek yemiyorum lan.
çekenler.
Cidden yemek yemiyorum.
Ne yiyor?
Furkan senin senin sevgilin var mı Furkan?
Aldı Ali, Ali Toprak.
<laughs> Oğlum niye söyledin herkese şimdi?
<laughs> Özür dilerim kanka, bir daha olmaz.
Abi beni görmedim de inşallah ya. Tamam görmedi, çok güzel. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir başka dost çekimine daha hoş geldiniz.
<laughs> Turan Bey yakın çekim lütfen.
Furkan Bey yağ çekimi lütfen.
<laughs>
Arkadaşlar bunu hep merak ediyorsunuz. Bunu yakında size açıklayacağız ne demek istediğimizi. Bilenler var zaten de. O yüzden
Anam.
Emre tost yapan videosu çekelim mi?
bilmemek. Kanka şu an yemeğini bir yemesen de hani onu diyorum kardeşim.
Kanka yemiyorum lan, mal mısın anasını? Millet de yemek yediğimi zannedecek ya.
Ne yapıyorsun oğlum yemeği?
<laughs> Oo tövbe tövbe, nimet kardeşim.
Aynen işte hayır yani gargara mı yapıyorsun ağzında boğazına?
Beyler Ali Ali gel saklanak kanka, ben şeydeyim.
Lan.
Bina var ya bir tane.
Oğlum ben ben zaten en başta şeyci o doğdum.
Ana hepimiz hayvan mıyız?
Kanka.
Ben
Özüne,
Evet evet.
vallahi,
özüne dönmüşsün.
Ali oğlum burada diyeceksin ki neredesin diyeceksin. Sen burada inatla insan olduğunu belli etmeye çalışıyorsun ya.
ben ben dürüstüm kardeşim.
Ali. Ali sen insan mısın lan? Özüne dönmüşsün.
<laughs>
<laughs> Eyvallah.
Yeah.
Ay. Ay.
Oha da ben hayvan mıyım?
Ay.
Özüme dönmüşüm. <laughs>
<laughs> Kanka onu bizim dememizi bekledin değil mi?
Ya Furkan tamam yeter.
Ne yapayım, siz demediniz ben diyeyim.
Furkan yeter.
<laughs>
<laughs> Abi görmediler, tamam çok güzel. Bekleyeceğim arkadaşlar, bana bekleyin dediler, öyle bir emir verdiniz. Siz beni de dedim başım gözüm üstüne.
Emrecan Recep İvedik'i sen seslendiriyormuşsun, doğru mu?
<laughs> Doğru da.
Emrecan aşk acısı mı çekiyor?
Kanka aşk acısı çekiyorum ya, çok sevdiğim biri var biliyorum.
<laughs> Emrecan söyleyeyim mi o kim olduğunu?
<laughs> Söyleme oğlum, saçmalama ya.
Tamam kanka söylemiyorum o zaman.
Şimdi yanlış anlayacaklar. <laughs>
Aynen lan valla.
Ay.
Arkadaşlar yirmi bin like'da söylüyoruz.
Tamam tamam.
<laughs>
<laughs> Şimdi
Arkadaşlar yüz bin like gelirse söylüyorum.
arkadaşlar eğer bu video yüz bin like gelirse saçımı turuncu saçımı turuncu saçımı turuncuya boyatayım mı lan?
Emrecan açacak.
<laughs>
Zaten turuncu değil mi adam?
Böyle boyuyormuş, hiç belli olmuyormuş.
<laughs> Arkadaşlar boyadım.
Şşş.
Adama bir fake atmışım Rıza Baba.
Oğlum harbi la.
Emrecan videoya elli bin, elli bin like gelse saçını maviye falan boyatır mısın lan ya da griye?
Kanka yok, bizim akraba direkt beni böyle pompalıya dizer la.
Valla.
Valla ben de yapmak isterdim ama olmaz yani.
Vallahi. <laughs> Vallahi.
Valla.
Böyle her şey geçici yap hemen bir günlüğüne olsa bile.
Kanka ben de isterim de reddederler beni aile. <laughs>
<laughs> Bu kim lan
Ailene reddet.
Lan siyah boya siyah boyatsam bile reddederler la.
falan.
Oğlum beni kovaladılar, yarım kalbim kaldı lan.
<laughs>
O da senin olsun yer.
Kanka domuz musun Furkan?
Evet.
Tamam adamı vurdum. Geç. Adamı suya attım senin için.
Yine sen.
Allah çarpsın.
Seni yerim ben.
Kanka ben hocama biliyor musun? Tamam.
Olsun be kanka.
Kanka var ya, senin için yaptım, gördün mü Furkan? Dur şimdi.
Oğlum ben arıyorum arıyorum bulamadım lan hiç kimseyi.
Ali yanımdan geçti vurmadı.
Ağzına sıçayım.
Aa Ali aşağıda.
<laughs> Ali yanımdan geçti vurmadı, çok komik. Aa! Öldüm lan.
<laughs> Sen de burada bir yerde.
Arkadaşlar bura çok riskli, buradan gitmem lazım benim.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bir başka toz çekimizde daha birlikteyiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün beş yüz kilo. <laughs>
<laughs> Sınav yapacağız.
Önce arkadaşlar yeşil e,
Furkan. Seni gördüm Furkan, seni gördüm Furkan.
Merhabalar. Yemin et.
Kanka. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Diyor Salih, diyor ya öyle. Salih Reis'e selam Salih.
Hoş geldiniz.
Seni seviyorum dostum, harbi diyorum ben her videodan.
Hoş geldiniz.
Kanka neredesin?
evet her, her videona like atıyor Emrecan gelip.
Tamam. Vallahi seviyorum. Tam susun, kapatın konuyu.
<laughs>
Dur.
Kesin kesin var ya bunları kırpacak ha kesin.
<laughs>
Yok oğlum ne kırpacağım ben, sevdiğim kanalı söyledim direkt.
<laughs> Değil mi? Doğru söyledin.
Aynen öyle. Sevdiğim kanallar.
Ve Cici. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ali bak ne haber Ali? Ali ne haber Ali?
Ana o bitti mi lan?
Bitti. <laughs> Vurmaya çalışıyor garibim ya, yazık. Evet arkadaşlar orayı kırpmak zorunda kaldım. <laughs>
X'te hoş geldiniz. Çıkış yani.
Eee evet ex Allah kahretsin. Arkadaşlar e, video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu video tam bir on bin like görelim abi. Tam o neydi lan, özür dilerim. Hoşçakalın, kendinize bakın ve bay bay.
on bin like gelir mi?
Bye bye. Bye.